Verilen üçgen işleminde bizden on iki işlem üçü istiyor soru. Yani x yerine on iki yazmamız gerekir. Y yerine de üç yazmamız gerekir. Yerleştirirsek x yerine on iki, y yerine üç yazdık. Y yerine üç, x yerine on iki. on iki, üç, y yerine üç yazdık. Burada köklü ifadeler karşımıza çıktı. Şu ikisi sade durumda. Kök on ikiyi de en sade duruma getirirsek, diğerlerine dokunmuyorum şimdilik. on iki kök üç. Kök on iki sayısı dört çarpı üçten dört iki diye çıkar. iki kök üç olarak yazılabilir. üç de dışarıda var. Eksi altı kök üç olarak bulabiliriz. Bu kısımda da on iki çarpı üçten otuz altı kök üç de buradan gelir. Bütün köklü sayılar, kareköklü sayılar içleri aynı olduğu için toplama çıkarma işlemini yapabiliriz. Kök üç olarak aynen kalacak içi. Dış kısımda da on iki eksi altıdan altı, otuz altı daha kırk iki kök üç olarak bulunur.